Arkadaşlar herkese merhaba tekrar. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. Haftanın ilk iş günü, bu da ilk işimiz arkadaşlar. 2008 veya 2009 yanılmıyorsam Mercedes Vito aracının içerisindeyiz. Yine her zamanki gibi sizinle vakit buldukça videolarımı paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Müşterimizin eski anahtarı, bu da bizim yapmış olduğumuz yeni Mercedes BGA model anahtarımız arkadaşlar. Şimdi kaybolan anahtarı yine her zamanki gibi aracın hafızasından sildik arkadaşlar. Yerine yenisini kodladık. Yeni anahtarımız gerçekten çok şık, çok kibar. Zaten bütün Mercedes kullanıcıları bu anahtarı bilir arkadaşlar. Bagaj açmada yine keza aynı şekilde aktif. Bir de çalıştırmasını test edelim. Şöyle kontağımızı açalım. Mutlu ol yeter diyor İbrahim Tatlıses. Evet, gayet başarılı. 354.000 kilometrede ancak oldukça temiz. Arkadaşlar eğer sizlerin de Mercedes araçlarının yedek anahtar ihtiyacı varsa mutlaka bizlerle iletişime geçin. 0539 670 82 31 www.immobilizeranahtar.com. Şimdi şu mekanik anahtarını da henüz kesmedik. Onu da kestiğimiz zaman arkadaşlar tertemiz bir şekilde sahibine teslim edeceğiz. Şunun da bilgisini vereyim sizlere arkadaşlar. Bu Mercedes araçların hepsinde, tamamında 3 tane arıza olur. Yani anahtarı kontağa taktığınız zaman kontak dönmüyorsa veya dönüp de açılmıyorsa arkadaşlar bunun 3 tane sebebi var. Bunları hemen size kısaca sıralayayım. Genelde bu araçların maalesef yedek anahtarı olmuyor. Bunun en kesin çözümü, yani anahtarda mı bir sorun var, arabada mı bir sorun var, bunu tespit etmemiz gerekiyor önce. Eğer yedek anahtarınız yoksa bir anahtarcıya gidip anahtarınızı arkadaşlar okutuyorsunuz. Eğer anahtar sağlıklı bir şekilde okuyorsa o zaman araçta bir sorun var. Araçta nasıl bir sorun olabilir? Elektronik direksiyon kilidi arızası oluyor arkadaşlar. Şu milin ortasında bir elektronik direksiyon kilidi var. O arızalanıyor. %80, %90 ihtimalle arıza oluyor. %10 ihtimal ise arkadaşlar şu anahtarın girdiği yuva arızalanıyor. Lakin bununla fazla karşılaşmıyoruz arkadaşlar. Genelde bu direksiyon kilidi arızası oluyor. Yani taktığınız zaman arkadaşlar şu jig sesini almıyorsanız eğer aracınız kontak açmaz ve marşa basmaz. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Aynı şekilde şundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi şu Anahtarın içerisinde pil var biliyorsunuz. Pil bittiği zaman aracınız sizi kesinlikle yolda bırakmaz arkadaşlar. Herhangi bir pil bitme durumunda şuradaki mekanik anahtarla kapıyı açıyorsunuz arkadaşlar. Anahtarın içerisinde zayıf pil değil, hiç pil olmasa dahi taktığınız zaman algılayacak anahtarı ve aracınız çalışacak arkadaşlar. Yolunuza devam edebileceksiniz. Hiçbir anahtarın pili bittiği zaman araç çalışmamazlık yapmaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Açıklama kısmında iletişim bilgilerimi detaylı bir şekilde yazacağım size arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz. 7 gün 24 saat kafanıza takılan, aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın. Keyifli sürüşleriniz olsun.